Kasal.
Helal, helal lan Onur.
B bir geldi herhalde.
Beraber canım.
Vaksi bu ne oğlum? Piyasayı kaptım, buldum anahtarını. Vallahi yedireceğim sana laflarını. Bebeğim şu an ufacık bir işim var.
Helal.
Rahat ol, yaptıracağız tırnaklarını. O- oynarım sizde top gibi. Hatun istedi, vermedim ilgimi. Saçın kenarlar sıfır, kaşlar hep çizik. Anlayacağın hırsız biri. Halledeceğim, boş yapma. Bunları yapmam aldı beş dakika. Bulovlar oldu bak tiki taka.
Zaten.
Ekibim kaldıramaz hiç şaka. Yeah, yeah. İşleri koyup geçiyorlar. Bak anne beni dinliyorlar. Yukarıdan torpilim var ama genelde insanlar yetenek diyorlar.
Karanlık.
Ben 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 susarım, konuşur dokuz milimetre. Sizinle takılamam, Mako harbiden yüksekte. Hepsini vurdum tak tak tak, valla tekte. Hepsine sıra gelecek, otur sıranı bekle. Ben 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 susarım, konuşur dokuz milimetre. Sizinle takılamam, Mako harbiden yüksekte.
En arka.
Hepsini vurdum tak tak tak, valla tekte.
B iki en arka.
Hepsine sıra gelecek, otur sıranı bekle.
B bir öldü, B iki kal.
Çok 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 hızlıydım, artık yoruldum,
B iki kal.
Bir gir Emir sen de Gel lan.
yeah. Harbiden sana kuruldum. Bu hatun peşinden koşayım istiyor. Koşmak istesem yarışı olurdu. A- a- Abicim tamam sakin ol. Bak harbiden yanlış anladın. Ara üstüme hiçbir şey bulamazsın. Çünkü ben hepsini sakladım. Eskisi değilim, daha iyiyim. Yapayım müziğimi, rahat edeyim. Herkese selamun aleyküm, ben Ako, piyasanızın yeni sahibiyim.
Under under under.
Un- Unutmam hiçbir şey, tutarım kim var beynimin içinde Alaaddin.
Under geldi. Çocuğu ping kasıyor ya.
Bir, bir anda patladı çekildi pim.
Benim arkamdan hızlı gelmedi.
Duyanlar diyorlar bu çocuk kim?
Gel gel.
Ben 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 susarım, konuşur dokuz milimetre.
Koş lan koş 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 koş.
Sizinle takılamam, Mako harbiden yüksekte.
Koş. Adam sağda büyük ihtimalle.
Hepsini vurdum tak tak tak, valla tekte. Hepsine sıra gelecek, otur sıranı bekle. Ben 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 susarım, konuşur dokuz milimetre.
Web. Web web O da orada.
Sizinle takılamam, Mako harbiden yüksekte.
Helal. İstasyon diğer. Diğer istasyon.
Hepsini vurdum tak tak tak, valla tekte.
Last last. Last last.
Hepsine sıra gelecek, otur sıranı bekle.